Ankara'ya gideceğiz. Ankara'da ekip arkadaşımız Sevban Durmaz bize detayları anlatacak. Seyban, konuyla ilgili detayları senden dinleyelim.
Nesibe Cebeci, iyi yayınlar dilerim. Senin de ifade buyurduğun gibi terörle mücadele tüm hızıyla devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde Milli Güvenlik Kurulu toplantısı gerçekleştirilmişti ve toplantı sonrası yayımlanan bildiride terörle mücadelenin tavizsiz bir şekilde devam edeceğinin altı kalın bir şekilde çizilmişti ve terörle mücadelede kararlılıkla devam ediyor. Her geçen gün sınırlarımızın ötesinden teröristlerin etkisiz hale getirildiğine dair Milli Savunma Bakanlığı'ndan açıklama geliyor. Düne baktığımız zaman Suriye'nin kuzeyinden altı teröristin etkisiz hale getirildiği bilgisi kamuoyuyla paylaşılmıştı ve geçtiğimiz dakikalarda yine oldukça önemli bir gelişme yaşandı. Irak'ın kuzeyinde devam eden Pençe Kaplan bölgesinde on üç teröristin etkisiz hale getirildiği Milli Savunma Bakanlığı kaynakları tarafından paylaşıldı. Nesibe Cebeci.